Güncel Kampanyalar kanalından herkese selam. Hayat Finans'ın Part 2'sini çekiyoruz arkadaşlar. Part 1'de ne anlatmıştık? Hayat Finans'ın çekilebilir nakit 250 TL ödül kampanyasından bahsetmiştik. Evet, nakit arkadaşlar, puan değil. Toplamda 25.000 TL nakit ödüle kadar kazanabiliyorsunuz. Bu kampanya kapsamında çok talep var, çok soru var. Bu sorular arkadaşlar sizin için yanıtlayacağım. Fakat her şeyden önce arkadaşlar bilgi kaynağınız mutlaka müşteri hizmetleri olsun arkadaşlar. Ben yine de sizi bilgilendireceğim. Aklınıza takılanları müşteri hizmetlerini sormaktan çekinmeyin. Yine videonun açıklama kısmına da detayları yazacağım. Yorumlara da yazarsanız cevaplarım arkadaşlar. Arkadaşlar en çok sorulan soru listemizi açalım. Abi biz bu kampanyayı ne mobilde ne de internet sitesinde görüntüleyemiyoruz. Bizim görüntüleyebildiğimiz bir kampanya var. Davet kampanyası. O da 1000 TL'den ibaret abi diyorlar. Evet arkadaşlar, haklılar, haklısınız. Neden görüntülenemiyor arkadaşlar? Bu arkadaşlar ben bunu sitenin bir bağlantısı, bu Hayat Finans'ın sitesinin bir bağlantısı arkadaşlar. Ben nasıl görüntüleyebiliyorum bunu arkadaşlar? Bakın burada da yazıyor. Bu kampanya kapsamında diyor Hayat Finans çalışanının sizi diyor davet etmesi lazım diyor arkadaşlar. Herkese açık bir kampanya değil, özel bir kampanya, özel durumlar var. Size anlatacağım hızlıca arkadaşlar. Kampanya katılım çok basit bu arada. Kayıt olmadıysanız ilk videoyu izleyip kayıt olabilirsiniz. İlk videoyu izleyenler, kafasında soru işareti olanlar bu videoyu izleyebilir arkadaşlar. Şimdi gelelim sorumuza. Abi tek bir kampanya görüntüleyebiliyoruz. O da 1000 TL'lik arkadaşını davet et kampanyası. 25 binlik kampanyayı mobilde de sitede görüntüleyemiyoruz diyorsunuz. Ben size hemen mobili açıyorum. Burada kampanyalar bölümünde arkadaşını getir. Evet, ne diyor? 1000 TL'ye kadar kazanabilirsiniz diyor. Benim size bahsettiğim kampanya ne diyor arkadaşlar? 25.000 TL'ye kadar kazanabilirsiniz. İki kampanyanın adı farklı. 25 binlik olan büyük kampanyanın adı Fırsatlar Evreninde Hayat Seninle Başka kampanyası arkadaşlar. 1000 TL'lik olan küçük kampanyanın adı normal arkadaşını getir kampanyası. Bunları büyük kampanya, küçük kampanya olarak adlandıracağım arkadaşlar. Şimdi küçük kampanyada kazanım ne? 200 TL. Bak burada yazıyor arkadaşlar. Kazanım 200 TL. Davet edeceğiniz arkadaşınız için karşılıklı 200 TL kazanırsınız diyor. Büyük kampanyada ne diyor arkadaşlar? Büyük kampanyada 250 TL diyor. Arkadaşlar 250 TL'lik kampanya mobilde görüntülenemiyor, sitede görüntülenemiyor. Fakat bakın işlemlerden şöyle söyleyeyim. Göstereceğim hemen size. Yatan ödülleri göstereceğim arkadaşlar hızlıca. Burada yukarıda 750 TL yazdığına takılmayın. Ben çünkü para çıkışı yaptım. Bakın 250'şer TL'leri görüyor musunuz? Bak bir sürü 250 TL arkadaşlar. Bu 25.000 TL'ye kadar kazanabiliyorsunuz. 25.000 TL 100 kişiyi davet etme kontenjanınız var. Nasıl oluyor peki? Bu davet kodumuzu nasıl alıyoruz diyor. Evet, hemen ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. İlk soruyu yanıtlamış olduk. İkinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Abi davet kodunu nasıl alacağız? Davet kodumuz arkadaşlar Gene giriyoruz mobile. Biraz ilginç ama gerçekler bunlar arkadaşlar. 1000 TL'lik kampanya açıyoruz arkadaşlar. 1000 TL kampanyanın en alt kısmında davet kodunuz yazıyor olacak. O davet kodu arkadaşlar iki kampanya içinde geçerli bir davet kodudur. Siz hangi kampanyadan faydalanabiliyorsunuz? Buna gelelim şimdi. Arkadaşlar kampanya kapsamında 3 farklı renk kategorisine ayırmışlar. Yeşil gezegen diyor, mavi gezegen diyor ve beyaz gezegen diyor arkadaşlar. Beyaz gezegen hiçbir şey kazanamıyor. Sadece 250 TL kazanabiliyor. Yeşil gezegen ve mavi gezegen arkadaşlar kişi başı 250'şer TL nakit olmak üzere toplamda 25.000 TL nakit kazanma durumları var. Şöyle söyleyeyim. Buradan göstereyim arkadaşlar. Fırsatlar Evreni kampanyası, yani büyük kampanya küçük kampanyanın devamı niteliğindedir arkadaşlar. Siz eğer yeşil gezegen ya da mavi gezegenliyseniz büyük kampanya statüsünde otomatik olarak kampanyadan faydalandırılıyorsunuz. Herhangi bir kampanya katıl butonu ya da kampanya görüntüleme butonu yok. Siz eğer beyaz gezegenliyseniz beyaz gezegenliler dediğim gibi 1000 TL'lik kampanyadan faydalanabiliyorlar sadece arkadaşlar. Siz yeşil ya da mavi olduğunuz halde abi ben yeşilim ama bu binliği görüntüleyebiliyorum diyebilirsiniz. Çok soru var çünkü hani kafa karıştırıcı sorular bunlar arkadaşlar. Yani kısaca arkadaşlar renginizin ne olduğu fark etmeksizin bütün herkeste 1000 TL'lik kampanya mobilde görüntülenebiliyor arkadaşlar. Fakat renginiz yeşil veya mavi ise otomatik olarak 25.000'lik kampanyadan faydalanılıyorsunuz. Dediğim gibi 25.000'lik için bir katıl butonu ya da bir kontrol ekranı bulunmuyor. Arka planda işliyor. Renginizin ne olduğu size ilk kayıt olurken gelen SMS ile bildiriliyor arkadaşlar. Bakın size göstereyim. Bu Hayat Finans'ın gönderdiği SMS. Bu arada benim yeşil kodlu olduğumu, yeşil gezegen olduğumu burada da görülüyor arkadaşlar. Aklınızda soru işareti kalmasın. Ben size hem yeşil gezegen kodu paylaşacağım hem mavi gezegen kodu paylaşacağım. Yeşili kullanırsanız sizin için daha karlı olur. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar hal böyle olunca da 25.000 liralık kampanyanın var olup olmadığı, o kampanya kapsamına girilip girilmediği kullanıcılarda çelişkiye düşüyor. Bunun için arkadaşlar çok basit. Müşteri hizmetlerini 2 dakika arayın. Böyle bir kampanya var mı yok mu? Varsa kapsamına giriyor musunuz girmiyor musunuz? Bunları sorun, kafanız rahat eder mutlaka. Davet kodu nasıl alınır? Davet kodu arkadaşlar dediğim gibi 1000 TL'lik kampanyanın altında yazan davet kodu her iki kampanya içinde geçerli bir davet kodudur. Davet kodu ortak. Siz yeşilseniz ve maviyseniz otomatik olarak o kod sizi 25.000 kazandırıyor. Siz beyazsanız o davet kodu size 1000 lira kazandırıyor arkadaşlar. Bu kadar basit.
Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve güncel kampanyalardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.